Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlere Free Doge sistemini tanıtıyor olacağım. Ee, sitede adını anlayabileceğiniz üzere arkadaşlar yatırımsız bir şekilde Dogecoin kazanabileceğiniz bir platform. Ben de sizlerle bu platformu ilk kez izliyor olacağım. İlk kez deneyimliyor olacağım. Şimdi öncelikle kapak tasarımı olarak sistemin ana sayfa arayüzü olarak gerçekten güzel bir iş başarmışlar. Bizler burada öncelikle e, sisteme kayıt olmamız gerekiyor ve burada denildiğine göre hemen Türkçe dilimize çevirelim. Daha mantıklı olması açısından, daha iyi anlayabilmemiz açısından burada her altmış dakikada, yani her bir saatte ücretsiz Satoshi elde edebiliyormuşuz arkadaşlar ve bu elde etmek için talep et tuşuna basmamız gerekiyormuş. Hemen öncelikle kayıt aşamasına geçelim. Burada öncelikle bizler kayıt olmamız gerekiyor. Hemen ben bir kayıt işlemi açıp geliyorum. <clears throat> Evet, sisteme girdiğimizde bizleri böyle bir ekran karşılamakta. Ee, şimdi ben burayı biraz inceledim. Ee, hemen video kaydını almadan öncesinde. Burada öncelikle Free Doge Mining dediğimiz zaman bizleri başka bir siteye yönlendiriyor. Burada da yatırımlı bir e, sistem olduğunu burada bizlere gösteriyor. O yüzden buradan direkt çıkıyorum. Büyük ihtimal ikisi de aynı yapımcıya ait bir e, sistem olabilir. Bu şekilde düşündüm. Onun dışında bakacağımız zaman burada e, şunu yapmamız gerekiyor sanırsam. Buradan Faucet kısmına tıklıyorsunuz ve burada bizlere Coins Ready Collect dememiz gerekiyor. Buradan arkadaşlar ben robot değilim diyerekten işaretliyoruz ve you collected sıfır nokta on iki Doge diyerekten bizlere bedavadan Dogecoin kazandırdı. Hiçbir şey yapmadık. Sadece burada Dogecoin e, şeyini yaptık bizden istenilen aşamayı ve bizler burada her altmış dakikada bir Dogecoin kazanmaya devam edeceğiz ve buradan refer- referans kazançlarından da e, kar elde edebiliyormuşuz. Şimdi bunları da geçeceğim. Paranın nasıl çekildiğini de geçeceğim birazdan. Şimdi buradan referral tuşuna bastığımız zaman burada da arkadaşlar e, bizlerin referral programı görünmekte ama böyle olmamalıydı. Az önce referral dediğimde böyle bir şey çıkmamıştı. Bir tık dediğim gibi karmaşık bir sistem. Withdrawal'a gelelim. Withdrawal bölümünde zaten burada e, görebileceğiniz üzere para çekme bölümü arkadaşlar. Az önce de farklı bir sistem çıkmıştı bu arada. E, adres ekleme kısmı falan çıkmıştı. Şu an niye çıkmıyorlar onlar bilmiyorum. Ha, settings kısmına bastığım zaman settings kısmında burada diyor ki öncelikle e-mail adresinizi onaylayın. E-mail adresimizi onayladıktan sonrasında arkadaşlar buraya Dogecoin adresinizi bağlıyorsunuz. Dogecoin adresinizi bağladıktan sonrasında buraya kendi borsanız üzerinden e, tekrardan withdrawal tuşuna basıp buradan sıfır nokta on iki Dogecoin'inizi hesabınıza çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun mantığı bu kadardır. Fakat şöyle bir uyarı geçeceğim. Ne olursa olsun arkadaşlar e, büyük bir ihtimalle sıfır nokta on iki Dogecoin'i çektirmeyecektir. Bunun bir limiti olduğunu düşünmekteyim. Limiti olduğu için de arkadaşlar e, belli bir limite geldikten sonrasında her altmış dakikada bir kazanıp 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 belli bir limite geldikten sonrasında parayı çektireceğini düşünüyorum. Bu düşüncemi de sizlere belirtiyorum. Referral kısmına tekrardan geldim. Referral kısmı yine aynı. Ama zaten burada bizlere söylediği gibi Faucet kısmında yüzde onluk bir referral e, gelirimiz varmış ama bizlere referral linki vermiyor yani. Bir tık garip bir sistem arkadaşlar. Arayüz falan filan hoş ama referans kazancımın elde edebileceğim linki hala ben burada göremiyorum. Yani hangi linkle arkadaşlarıma bunu davet edebilirim?
Hala anlamış değilim arkadaşlar. Ya bu kadar. Aslına bakacak olursak sistem tamamıyla bu şekilde dostlarım. E, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Buradan bedavadan, bugün sizlere bedavadan e, Dogecoin kazanabileceğiniz sistemi anlattım. E, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın dostlarım.